Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimiz sulu boyayla taşları boyamak. Biz aşağı indiğimizde bir sürü taşlar topladık. Bu taşların birazını şimdi boyayacağız. <laughs> Bu taşı maviye boyadım, bulut yapmak istedim. Burada da çiçekler yaptım. Bu taşı da beyaza boyamak istiyorum. Şu gördüğünüz mavi taşın üstüne de kalp yapacağım. Taş boyamak çok eğlenceli. Beyaz taşı boyamam bitti. Bu taşın üstüne de ağaç ve çiçekler yapıyorum. Aa, Dora geldi. Balı da bal. Kardeşim sana da taş vereyim, sen de boyama yap. Bu da senin fırçan, sen de güzel güzel boyama yap. Dora boyayabilecek mi merak ediyorum. Arkadaşlar bunu bitirdikten sonra büyük taşın üstüne ev, ağaç, bulut ve güneş ve ağaçlar yapacağım. Boyamam neredeyse bitti. Şu kalbin de içini boyarsan tamam. Arkadaşlar videolarımı izlemeye devam edin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.